Gelelim Hazreti Nuh kavramına.
Hocam,
Buraya üç yüz altmış olarak Hazreti Nuh'la alakalı görüntüyü. Yani otuz yediyi verelim buraya, benim sağ tarafıma.
Hazreti Nuh'la ilgili Ayasofya'nın ne bağı olabilir diye merak ederseniz de bir kapı söz konusu değil mi şu an Ayasofya'da?
Evet ve çok ilginç. E, İbn Batuta bunu söylüyor.
Kral kapısı.
İbn Batuta bunu söylüyor.
Ne diyor İbn Battuta?
E, Evliya Çelebi seyahatnamesinde söylüyor. E, Musa Balıkesir'i bunu söylüyor. Batılı bazı yazılar da, yazarlar da bunu söylüyor. Yani birçok tarihçi, araştırmacı, Tevarihi Ali Osman'da İbn Kemal buna değiniyor. Yani birçok tarihi eserde karşımıza çıkıyor ki bu gördüğünüz İmparator Justinianus bakın orada. Ayasofya'yı ilk defa açmış.
Evet.
Üçüncü Ayasofya'yı açıyor.
Bu üçüncü Ayasofya'nın açılış çizimi.
Burası İmparator Kapısı.
Evet.
Bakın iç kısımda da bu bir illüstrasyon yapısı. İmparator kapısından girecek. Yani şu karşıda gördüğünüz büyük kapıdan.
Evet.
İçeri girerken o ihtişamı görüyor ve tepkisi şu. Seni geçtim Süleyman diyor. Hangi Süleyman'ı kastediyor?
Hazreti Süleyman mı?
Hazreti Süleyman'ı kastediyor. Hazreti Süleyman'a verilen ihtişamlı saltanatı onlar da biliyor ya. Öyle bir kubbe yaptım ki senin yaptığın o meşhur Süleyman mabedini de geçtim diyor. Bir işareti nerede göreceğiz? Kapıdan içeri girince hemen yukarı baktığımızda bir şey göreceğiz. Önce şuradan bakalım. Bu görmüş olduğunuz büyük imparator kapısı.
Evet.
Sağda ve solda asiller geçebiliyor ama buradan sadece imparator geçiyor. Büyük, kuvvetli ve kudretli askerler olduğu için nöbetçiler dura dura yere saygıyla vura vura mermer eritmişler. Şu görmüş olduğunuz alan, yukarıda da Hazreti İsa ile alakalı yazılmış İncil'den ayetler var Yuhanna bölümünden şurada.
Şu, o kutunun içinde.
Ben yeryüzünün burada, şu görmüş olduğunuz yeşil alanda.
Evet. Hı hı.
Ben diyor yeryüzünün güvenliğim, emniyetiyim, benden giren emniyette olur diyor.
Evet.
Halbuki Allah Azze ve Celle İsra suresinde ne buyuruyordu? Kabe'nin üzerine ne yazıyor? Siz buraya batılla bunu yazıyorsunuz. Allah ise hakikatle diyor ki Rabbi edkhilni mudhala sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın ve cealli min ledunke sultanen nasira. Rabbim gireceğim yere emniyetle, güvenle girdir, çıkacağım yerden emniyet ve güvenle çıkar ve bana Mekke'den Medine'ye hicret edecekken bu ayeti İsra suresinden okumuştu. Buna da cevap vermiş oldu.
Hocam.
Yukarıda İmparator Leon var.
Evet.
Cebrail Aleyhisselam'a atfedilen bir mozaik, Hazreti Meryem'e atfedilen bir mozaik. Burada Hazreti İsa, yanında İmparator Leon kendisini sahabelerin, kendisini efendim sonradan yapılacak bu zaten e, klonazma, ikonolazma yani e, mozaiklerin yıkı, kırılmış olduğu dönemden sonra sekizinci ve dokuzuncu asırdan sonra yapılan mozaiklerden sahabelerin İstanbul'un fethi için yaptığı mücadelelerde imparator anlaşma yapıyor sahabelerle, Emevilerle ve o yaptığı anlaşmadan sonra geri çekilmelerine binaen şükür ve minnet olarak verdiği hayırları resmetmiş mozaiklerde.
Evet. Eğer hocam, eğer Evliya Çelebi'nin dediği doğru olsaydı, seyahatnamesinde diyor ki Ayasofya İmparator Kapısı hakkında şunu söylemiş. Kutlu Kapı'nın levhalarının tamamı Hazreti Nuh'un kendi eliyle yaptığı geminin tahtalarındandır.
Evet.
Ya bu olabilir mi hocam ya?
Aşağı doğru inelim.
Şimdi şu,
Şuraya Nuh Aleyhisselam'ın görüntüsünü verelim resim olarak. Nuh gemisinin.
şu bu kapının bu kapının tahtalarını bahsediyor değil mi Evliya Çelebi?
Evet. Doğru.
Ya bu nasıl, arada kaç yüzyıl var Hazreti Nuh'tan bu yana?
Hazreti Nuh Aleyhisselam yaşadığı dönemi tam bilemiyoruz. Niye tam bilemiyoruz? Biz programda da bahsetmiştik.
Evet.
Henüz arkeolojik çalışmalar şu anda elimizde o kadar değil. Bildiğimiz şey ne? Bir. Gördüğümüz gibi Cudi Dağı'nın olduğu yer, kırmızı noktayla işaretlediğim yer. Uğur Bey gösterecek şimdi.
Evet, Cudi Dağı.
Burası. Cudi Dağı'nın karşıdan gözüken yeri burası.
Evet.
Bir Hollandalı iş adamının İncil'deki, şey özür dilerim, Tevrat'ın tekvin bölümüne göre tarif ile yapmış olduğu e, Nuh Aleyhisselam'ın gemisi.
Tevrat'taki tarife göre bir Hollandalı iş adamı Nuh Aleyhisselam'ın gemisini yapıp hayvanat bahçesi mi yapmıştı burayı hocam?
Evet.
Öyle bir şey yapmıştı sanıyorum.
Evet, hayvanat bahçesi olarak bravo, güzel hatırladınız.
Evet.
Buradaki şu geminin kalıntılarından olduğunu söylüyor bu tarihçiler. Bahsettiğim birkaç tane tarihçi bahsettim.
Hangi?
Olabilir mi?
Bu geminin değil değil mi hocam? Yani şey
Bu gemiden bahsediyor. Nuh Aleyhisselam'ın bu gemisinden bahsediyor. Bu gemi Cudi Dağı'nın olduğu yerde bulunmuş olabilir mi?
bulunmuş olabilir Cudi Dağı'nda. Evet.
Çok düşük bir ihtimalde olsa imparatorun gücü kuvveti buna yetebilir mi? Kendi toprakları yetebilir bir ihtimaldir.
Yetebilir.
Mutlak doğru diyemiyoruz. Mutlak reddedecek bir imkana da sahip değiliz. Bir şeyi kabul etmek zanlı olmaz. Bir şeyi reddetmek de zanlı olmaz. Elinizde ya doküman ya da dokümanı e, karşılığı olabilecek bir kanaat, bir beyanınız olması lazım.
Cudi Dağı'nda bir belgeselde bilim adamları şöyle bir şey buldular. Yani e, sanki bir geminin yerleştiği çok büyük bir oyuk gibi bir şey var. Ama tahtalar falan onlar bunlar yok hocam. Yani bir gemi e, yerleşmiş şekli var. Toprağa göçmüş, toprağın gemi halinde bir göçüğü var. Ama üzerinde malzeme yok.
Şuraya kırk dokuzu verelim. Kapının içerisine. Bu kapının olduğu yerin Nuh Aleyhisselam'ın gemisinden olduğunu. Ama diyor ki tarihçiler kitaplarında bu kapı altındandı diyorlar. Altından kaplatılmış. bin iki yüz dört bin iki yüz altmış bir yılında
Yani Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin tahtalarının üzerini altınla mı kapladı Justinianus?
altınla kaplamışlar. Zaten bu görmüş olduğunuz birçok yer altınlardan e, çevrilmiş, gümüşlerle donatılmış. bin iki yüz dört yılında Latin istilası olduğu zaman demişler ki ya bırak Kudüs'ü demişler.
Hmm.
İstanbul'un taşı toprağı gerçekten altın.
O altınları dördüncü Haçlı Seferi'nde mi yağmalıyorlar?
Her yeri altın. Dördüncü Haçlı Seferi'ne değerli dostlar, üç gün bu e, Venedik Dükü yağma ilan ediyor ve üç günde alınmadık can, özür dilerim beni lütfen affedin, tecavüz edilmedik hane bırakılmıyor. Rahibelere Ayasofya'nın içinde tecavüz ediyor. Çok özür dilerim beni affedin.
Bütün altınları bir şeyle hepsini alıyorlar, top, topluyorlar.
Ve alıyorlar. Bugün biz bunun birçoğunu biliyoruz. Neden? Fransa'daki, İtalya'daki, Yunanistan'daki müzelerin birçoğunda bin iki yüz dört yılındaki dördüncü Haçlı Seferi'nde buradan kaçırılmış olan birçok yapının e, eserleri bulunuyor. Şimdi bizi görüntümüzü geri döndürün lütfen burayı. Geriye doğru döndürün. İmparator kapısına döneceğiz.
Evet. Ayasofya'nın içi, bugünkü içindeyiz şu an.
Evet, çok döndünüz bu tarafa doğru. Şimdi bakınız, biraz önce girdiğimiz İmparator kapısı burası değerli dostlar.
Evet. Evet.
İmparator kapısının üstünde şurada bir işaret var. O işaretin olmuş olduğu yer altı numaralı görüntüyü şu sağ tarafa verebilirsiniz. Buraya altı numarayı alalım Ömer Bey.
Altı numara bu muydu? Evet buydu. Güzel. Bakın buradaki resim daha iyi.
Evet.
Şurada görmüş olduğunuz amblemi görüyor musunuz?
Nedir hocam?
Kudüs'teki Mescid-i Aksa. Yani İmparator Justinianus buradan girerken neyi kastediyordu şu resimde?
Seni geçtim Süleyman.
Süleyman geçtim.
Evet.
O hangi Süleyman'ın mabedi? İşte bu Süleyman mabedi.
Hmm, Süleyman Mabedi'nin resmi.
Bu sağında solunda bu adamlar her ne kadar paganizmden kopsa da yine e, putperestliğin inanışlarından kopamamışlar. Burada görmüş olduğunuz e, paganik semboller var. Yunus sembolleri, balık sembolleri, çatallı, e, işte deprem, sürekli İstanbul'da deprem var ya.
Evet.
Onun korkusu sebebiyle burada yapmış oldukları kendilerince tılsımlar var.
Tılsım.
Poseidon, hani bilirsiniz filmleri de vardır böyle.
Hı hı.
Elinde bir asası vardır, üç tane çubuğu vardır. Kendisi e, Yunan tanrılarındandır. Putperest tanrılarındandır.
Deniz e, tanrısı. Evet.
Deprem tanrısı, deniz tanrısı diyorlar ya.
Evet. Poseidon.
Tabii hepsi transfer edilen tanrılar. İşte e, ana tanrıça e, putunu, yani Artemis'i doğudan, Anadolu'dan aldılar. Onlar da Anadolu'ya Zeus'u verdiler. Böyle tanrı transferi yapıyorlar. Hak ve hakikati görüp de hak ve hakikatten yüz çevirmek ne kadar büyük bir nasipsizliktir. Bunlar büyük bir ibret. Buradan bahsediyor, içeri giriyor, Ayasofya'nın içerisinde doluşuyor, büyük imkanlar, işte görmüş olduğunuz gibi yapısı ve burada kendisi bu kibrinin karşılığında birkaç yıl sonra Ayasofya'nın kubbesi çöküyor.
Evet.
Miletli Isidoros, bunlar iki tane büyük e, mühendise, mimara yaptırıyor.
Hı hı.
Ve bu mimarla mühendislerden bir tanesi çalışmanın esnasında, diğeri çalışma biter bitmez ölüyor.
Hı hı.
Artık iş uzadığı için mi beş yıl kadar içerisinde.
Evet. Son on dakikamız kaldı hocam bu arada.
Tamam, o zaman biraz daha hızlandırıyoruz.
Hı hı.
Şimdi burası Hazreti e, Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin kalıntılarıyla yapıldığı ifade edilen kısım. Hemen bizi sağa döndürüyorsunuz. Biraz sağa.
Biraz daha sağa gelelim.
Şimdi şurada görmüş olduğunuz iki tane sütun var.
Evet.
Biraz daha sağa döndürün. Biraz daha ilerliyoruz. Bakın iler, ileride kırmızı renkte de biraz daha döndürün lütfen. Şu gördüğünüz sütunlar var ya, kırmızı renkte porfir sütunlar.
Hı hı.
Bunlar da Heliopolis'ten getiriliyor. Heliopolis, Hazreti Yusuf döneminde Mısır'da firavunların güneş tanrısı Ra'ya taptıkları tapınakların olduğu yerden geliyor. Yani bu sütunlar Hazreti Yusuf'un mutlaka görmüş olduğu sütunlardır. Ve bize onu hatırlatıyor. Heliopolis'i de arkaya verip gösterebilirler. Kaç dakikamız var demiştiniz?
on dakikamız var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.